Herkese merhaba arkadaşlar. Bu birlikte böyle oynuyoruz. Tam okuyamadım ama girelim. Bu arada arkadaşlar büyük ihtimal ben bu sesi hızlandırmış olacağım. Haberiniz olsun. Arkadaşlar girdik. Uuu, uuu. Oh, bismillah. Cin girmiş valla. What the? Temizliyoruz kanka burayı. Arkadaşlar çok iyiyiz. Hoppa. Kapıyı açacağım kanka, kapıyı aç. Allah sıkıştık. Sıkı sıkı dayı sıkı. Sıkı sıkı dayı sıkı. No diyelim arkadaşlar. No. Kurtu. Kurtu. Şimdi arkadaşlar arkadaşlar belki çok değişik bir şeyler. Ama sen falan falan filan intermiyor. Otokatok. Zor. Niye o tuvalete taktın? Hiç kapısı kapansın oğlum. Bak özel dünya açılma. Şimdi arkalar. Allah'ın belaları çocuklar. Neyse kankalar buraya ne yapmadım? Ben buraya böyle şeyler koyarım. Arkadaşlar şimdi farklı oyunda görüşürüz. Arkadaşlar böyle bir oyun buldum, hemen girek ki. Hadi girelim bismillah. Bu bu filmin oynamış neyse arkadaşlar. Bu kadar ünlü olduğunu nereden bilmiyorum. Arkadaşlar gerçekten oyununa girdik. Bismillah. Haydi bismillah. Arkadaşlar girdim inşallah bu arada. Oo, macera oyununa benziyor. Tamam arkadaşlar, arkalar karakter seçiyoruz. Arkalarım bu ne? Rabbim. Ya ben bunlardan istiyorum. Evet arkadaşlar ben bunu istiyorum, bana ne? Ya kanka ben bunu istiyorum. Okey bu. Okey arkadaşlar bu yapacağım. <laughs> Kim olduğunu biliyorsunuz. Oyuna başladık, böyle gidiyor. Ben sihirliyim gerçekten. Salak. Bela mısın? Gerizekalı arkadaşlar. Onur'un onun doğduğuna yaşadığına pişman olma, doğduğuna pişman. Öldüm. Oh my God. Kanka, kanka bu oyun böyle miydi? Ama ben bu oyuna başlıyorum. Oha. Ben de bunu istiyorum, bana ne? Bu kimmiş ha, okey. Bu en çirkini be. Arkadaşlar ben bunu istiyorum, Allah Allah. Gidip bunu mu seçeceğim abi? Neyse bunu seçeceğim. Arkadaşlar olmuyor. Bela oyun bela. Arkadaşlar bunu istiyorum ben, bana ne? Ay sinir oldum.
Tahmin edeyim bu. Cındır cındır. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ben bunu istiyorum. Komik. Neyse arkadaşlar, bu oyundan çıkalım. Şimdi arkadaşlar o tarz oyunları sevdik. Çünkü o tarz oyunları biliyorum. Şimdi arkadaşlar size bu oyunu göstereceğim. Ben zaten sevdiğim bir şey var. Ne oluyor kanka? Ya yazdıklarımın hepsi boşuna gitti. Arkadaşlar kaybettik. Şimdi arkadaşlar yazdık. Neler çıkacak? En son en sevdiğim oyun vardı. İnşallah çıkar. O oyun çıkarsa mutluluktan halay çekiyorum. Daha çıkmadı ama çıkacak. Kanka niye bu kadar sahte şey çıktı? Gösteren mi? Bakın. Bakın bu çok güzel. Galiba bu inşallah bulur. Girelim. Arkadaşlar girdik. Düşündüğüm gibi çıkmadı. Bismillahirrahmanirrahim. Yürüyüş nedir? Rema. Gerizekalı Rema. Aç lan kapıyı. Yürüyüşü hiç beğenmedim. Yani yürüyüş sanki hava atıyormuş gibi. Birisi. Ya biraz olsun burada arkadaşlar ilk de. Çok iyi yaptık arkadaşlar. Money, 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 money. Şimdi arkadaşlar bu ne? Evet. Bunu kullanalım. Oo, bu gözlerimi acıttı arkadaşlar. Gözleri acıyan videodan çıksın. Çünkü biraz göz acıtıcı. Kanka burada ne buluruz? O kızlar mı gelse acaba artık? Evet, göz acıtıcı. Gözün, küçükken gözünüze fener tutan var mı ben? <laughs> Şimdi arkadaşlar bu kapıdan geçeceğiz bakın. Böyle ever, bu, bu, geçeceğiz. Geçeceğiz kankalar bu kapıdan. Bu oyunu da beğenmedim. Arkadaşlar işte bu sahnenin oyunu var işte, onu istiyorum ama bulamıyorum. Dur bir dakika arkadaşlar, korkmak mı istiyorsunuz? Zort. Dur arkadaşlar bulacağız. Yine oyunun içine cin girdi. Yani biraz sesini kıs. Evet arkadaşlar yeniden girdik. Girmese miydik? Murder Mystery. Arkadaşlar durun. Bu oyuna girmeliyim. Arkadaşlar konuş. Dur arkadaşlar bu oyuna gireyim lütfen. Ağlarım arkadaş. Çünkü fazla oynanmış yani. Güzel de olabilir. Hatta Slender. Yes!